Burada toplanmamızın amacı e, malum Kastamonu'da ayı popülasyonunun çok olması <clears throat> ve bu ayıların da e, vatandaşlara karşı işte arazide, ormanda e, karşılaştığında bu tür olaylarla karşılaşmamak için ne yapmamız gerekir? Yani ayıların yaşam alanlarında nasıl davranmalıyız konusunda kısa bir bilgilendirme yapacağım size. Ayı popülasyonunun fazla olduğu bir il olduğu için Kastamonu e, bu konuda ayıların yaşam, yaşam alanlarında nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili e, sizlere bilgilendirme.
Bir anda rast geldim ve ayağa kalktı. O anda ben bağırdım. Yüksek sesle bağırdığım zaman köpekler de saldırdı. O arada kaçtı. Ve daha sonra bu etrafımda dolanmaya başladı. Hayvanlar da var. Tabii ben çok korktum. Artık e, komşular falan geldi. Böyle bir olayla karşılaştım.
Malum bölgede e, mantar toplamaya veya farklı sebeplerden e, araziye çıkıyoruz, ormana çıkıyoruz. Meyve toplamaya, mantar toplamaya. E, yani bu bölgede dolaşırken ayı, yani ayıların yaşam alanlarında nasıl davranmalıyız? Yani ayılarla e, karşılaşmamak için ne yapmamız lazım? Karşılaşınca ne yapabiliriz? Kesinlikle ayıları beslemeyin. Sizi fark etmesini, ayının sizi fark etmesini sağlayan, orada olduğunuzu bilmesi için örneğin sesli konuşun veya şarkı söyleyin. Böylelikle beklenmedik karşılaşmaların önüne geçmiş olursunuz. Ona yaklaşmayın. Onun bulunduğu yönün aksine gidin. Sakin konuşarak ve yavaş hareket ederek onun dikkatini çekin. Sakin ve soğukkanlı olun. Ani hareketlerden kaçının. Ayıya yaklaşmayın. Onu rahat bırakın. Kesinlikle onunla selfie çekeyim düşüncesine kapılmayın. Ayı kendini sıkıştırılmış ya da baskı altında hissedip savunmaya geçebilir.
Bir ayıdan koşarak uzaklaşmaya çalışmayın. Zaten ondan hızlı koşamazsınız. Ayılar saatte elli kilometre hız e, yapabilir.
Evimin arkasında bahçe yaptım. Gece saat üçte geliyor, fasulyeleri yiyip gidiyor. Ben o saatte ne yapacağım? Camdan bağırıp oha bu bu. Her gece gelmiyor. Bir gece geliyor, bir gece sonraki gece geliyor yine. Dadanmış fasulyelere. O bir şey anlamaz zaten. Ağlıyor falan devirip atıyor telleri. Köpekler öldüğü zaman fark ediyoruz.
Evet.
Bağırıp çağırıyoruz, kaçıyor gidiyor. Başka bu.
Kaçıyor gidiyor ondan sonra.
Biz köyümüzün içine giremiyoruz. Bir hafta boyunca her akşam gelmek şartıyla komşumun yedi tane arısını yedi. Diğer mahallede üç tane arıyı yok etti. Tedirginiz. Gerçekten gündüzün ortasında bile şu anda köye gitmeye insan tedirgin oluyor. Artık köyün öbür başındaki komşunun on tane tavuğunu yedi. Kümesin kapısını kırarak içeriye girdi ve tavukları yedi. Köyün içinde insan olduğu halde bunun önlemi nasıl olur? Biz korkuyoruz ki bırak e, müdahale etmeyi, kendimizi dışarıya çıkartamıyoruz. Yani gündüz gözüyle belki şu anda oralarda kapalı olan samanlıklar var, ambarlar var. Onların altında da kış uykusuna yatmış olabiliyor.
Yatar.
Evet.
Yani samimi söylüyorum, biz bir türbemize gidip Fatiha etmeye çekiniyoruz açıkçası. Bunun önlemi yetkililer tarafından alınsın. Bizler çok mağduruz. Bir meyve dibine gidemiyoruz. Zaten yok idi. Köyümüzü gezemiyoruz. Bir bahçemizin kenarına yanaşamıyoruz. Güpegündüz komşumuzun yanına geldi. Akşam üzeri saat on altı on yedi civarlarında. Alıyor mu öldü mü diye.
Oluyor, olur, gelir öyle.
Ölmediyse devam.
Evet.
Vatandaş ne yapsın bunu?
Anlatılan bir şey bu. Bilgi notu. Ayılara karşı. Ayıların, ayıların yaşam alanlarında nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili e, bilgilendirme broşürümüz var. E, bunları şimdi size birazdan dağıtacağız. Yani bu, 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 bu bunlar faydalı olabilecek bilgiler aslında.
Teşekkür ettim.
Yani
Evet, evet, evet.
ve işe yarayabilir yani böyle.
Bizine gider.
Değil mi?
Kolay.
Öyle.
Ya pantol gider ya şey.
Şimdi olay mahalleye gidiliyor mu? Oralara foto yapacaklar değil mi?
Gideceğiz.
Tamam.
Birazdan gidersin.
Ben iki dakika önce gideyim dağıtayım.
Çerçeveleri falan attım sağa sola. Gerçekten attım. Oo. Sadece ayaklarını bıraktım.
Evet arkadaşlar, şu anda Bitlis Tatvan'dayız. Nemrut Krater Gölü'ne geldik ve burada iki üç gündür kamp yapıyoruz. Haberlerde de görmüşsünüzdür. Kamp yaptığınız esnada ayılar çadırınıza gelebilir ama korkmanıza gerek yok. Saldırmıyorlar, zarar vermiyorlar. Sadece yiyeceğiniz varsa kendilerini besleyebilirsiniz. Yolunuz Nemrut kraterine düştüğünde bu güzel ayılarla beraber
Bizi çekiyor.
Ne?
Plaka meşhur olduk ha lan. Serhat, Serdar.
Başkan dikkat edin, saldırırsa karışmayız ha.
Susamış ya.
Ew zor e hişt. Oruçta dilê xwe kêşa. Hey! Hey! Arkanızı dönmeyin arkadaşlar. Gidiyorsanız da yüzünüz dönük. Hey! Hey!